A B D'de üç Kasım'da yapılan başkanlık seçimini Demokratların adayı Joe Biden iki yüz seksen dört delegeye ulaşarak, A B D'nin kırk altıncı başkanı oldu. A B D'de üç Kasım'da yapılan başkanlık seçimlerinde günler sonra kazanan belli oldu. Demokratların adayı ve eski başbakan yardımcısı Joe Biden, yirmi delegeye sahip Pennsylvania'da oyların yüzde kırk dokuz virgül altısını alarak seçimi kazandı ve iki yüz seksen dört delegeye ulaştı. Biden, A B D'nin kırk altıncı başkanı seçildi. Nevada, Arizona, Georgia, Alaska ve Kuzey Carolina'da oy sayım işlemi devam ediyor. Biden, Nevada, Arizona ve Georgia'da, Trump ise Alaska ve Kuzey Carolina'da seçim yarışını önde götürüyor. Cumhuriyetçilerin adayı Donald Trump ise şu ana kadar iki yüz on dört delege kazandı. Biden'ın seçimi kazanmasının resmiyet kazanmasıyla A B D'nin en yaşlı başkanı olarak kayıtlara geçecek. Joe Biden'dan ilk açıklama geldi. Joe Biden sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda, Amerika, büyük ülkemize liderlik etmem için beni seçtiği için onur duyuyorum. İşimiz zor olacak ama size söz veriyorum, bana oy versin vermesin tüm Amerikalıların başkanı olacağım, bana olan inancınızı koruyacağım, dedi.